Evet arkadaşlar, sürprizlerle dolu Ağustos'un ikinci haftasına hazır mısınız? BİM'deyiz arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ilk kataloglar her zaman BİM'den geliyor. 14 Ağustos 2024'ten itibaren bim aktüel ürünlerinde 4 metre çekme karavanımız var arkadaşlar. Adle markalı çekme karavanımız 14 Ağustos 2024'ten itibaren BİM'de arkadaşlar. 200 santime 245 santim büyüklüğünde, yüksekliğinde ve uzunluğu 400 santim arkadaşlar. Fiyatımız 279 bin lira. 279 bin liralık ürün peşin fiyatına 6'ya bölünecek arkadaşlar. Banyoda su yalıtımı var. Ön tüplük Q1 belgeli portatif tuvalet var. Duş seti, ranza altı ayakkabılık ve saklama alanları, mıknatıslı dolap kapakları, iki göz ocak, mermerit tezgah, yatak dönüşümlü masa, masalı oturma grubu, çift kişilik ranza, iç led aydınlatmalar, 12 volt 90 litre buzdolabı. Bu çok önemli arkadaşlar. 12 voltluk buzdolabımız var. 100 amper jel akü, 20 amper var arkadaşlar. 340 watt güneş panelimiz var. Plastik basamağımız hediye. Plastik basamak hediye arkadaşlar. Dışta duşumuz var. Camlı kapımız var. Dıştan dolumlu temiz su deposu var. 80 ve 100 litre arkadaşlar. Dışta 220 watt elektrik girişi var. Panoramik pistonlu dışa açılır ön camımız var. Bu harika arkadaşlar. Yolculuk esnasında güzel bir kareler olabilir. E belgeli pistonlu ve sürgülü camlarımız mevcut. E belgeli aydınlatmalar var. 28 mm Ravago sandviç panelden oluşuyor. Galvaniz vidalı sistem şasiden oluşuyor. Knott marka çeki kolu ve dingil setinden oluşuyor arkadaşlar. Ürünümüz 279 bin lira. 4 metre çekme karavanımız hazır. 14 Ağustos'tan itibaren BİM'de arkadaşlar. 14 Ağustos 2024'ten itibaren BİM'de. Peki bu ürünü nasıl alacaksınız arkadaşlar? BİM ona da bir güzellik yapmış. Her zaman olan şeyi şemalandırmış arkadaşlar. O şemayı da videoyu bırakacağım. Nasıl satın alırım? 1. Kasaya gidin. 2. Görevliye almak istediğiniz ürünü belirtin. 3. Tabletten ürünü gösterin ve ödemenizi yapın. Siparişiniz adresinize gelsin. 20 iş günü içerisinde. Evet. A101 ne diyordu? 30 iş günü. Peki BİM ne diyor arkadaşlar? 20 iş günü içerisinde evinize ücretsiz teslim ve montaj. Daha ne olsun arkadaşlar? 14 Ağustos 2024'ten sonra çekme karavan sahibi oluyoruz. Çekme karavanlar BİM'den alınır arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Topluluk sayfamızda buluşalım arkadaşlar. Teşekkürler.